Sen beni öyle ez ya, ez ez.
Ben seni ya bırak Barış. Vallahi ben exit çekiyorum ya. Bırak. Vallahi çekiyorum şu an. Bir sus tamam, çıktım ben.
Ben tekiyim zaten. Ben tekiyim zaten.
Exit çektim.
Tamam.
Ben exit çektim abi, ne yapıyorsanız yapın.
Abi
Oy sattı hemen, paraşütü iptal etti gidiyor. Yazıklar olsun lan.
<laughs> Bir de dağa gidiyor.
Oh.
Nereye gidiyor oğlum?
Ana vallahi paraşütü iptal etti gidiyor lan. Ulan tam bir karaktersiz çıktı oğlum ya.
<laughs> Ya inanılmazsınız ya.
Mikrofonu mu kapattı o?
Ha lan kapattı gitti ya yine ya. UC istiyordur.
Nereye gelmiş?
Oğlum bu şarkı ne lan? Oğlum. Bir de name veriyor. Karnım ağrıdı. Oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Nerede durdu?
MS hilesi var değil mi yine oyunda, baksanıza bir.
Bilmiyorum, beni oyundan attı. Yeni geldim.
Bende sıkıntı yok. Lan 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 lan.
Ana öldü ya.
Lan! Tutamadım lan.
Aa, Cihan'ı banlayacak şimdi. <laughs> Cihan hareketsiz kalacak.
Ana <laughs> alamıyorum.
Arabaya bir kalacağım. Arabaya bir hareketsiz kalacağım. Banlayacak seni.
Nasıl lan? Nasıl banlayacak oğlum, manyaklaşma.
Takımın arkadaşını öldürdün diye ban atacak şimdi sana. Arabaya bir kaldık
Korkudan.
Bindim. Öyle oluyor mu oğlum?
Tamam arabada. Oluyor tabii.
Oğlum bu arada MS var bende ha. Barış.
Kanka don. Efendim.
Ağzına sıçayım, hareket edemiyorum it. Ya Barış adam değilsin.
Bilemedim arabaya.
Arabaya bindim, arabadan indirdim ben otomatik.
Dur lan ses ver.
Arabaya.
<laughs> Ya yapacağım.
Binmiyor. Arabaya bindim bekliyordum, arabadan da indiriyor. Ya yapacak, ateş de edemiyorum, silaha da geçemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum oğlum, bu ne?
Ban kanka. Artık böyleyim.
Ya sıçayım ben böyle, bana böyle bir şey mi var oğlum?
Yapma Bize yaptı mı?
Banlandın kanki.
Bineceğim dur lan, bin çıkıyor. Ama basamıyorum. Ha taşı beni kanka. Aynı adamın dibisin sen. Ulan amigo sen var adamsın.
Büyük araba, araba bul, büyük araba bul, olmuyor.
Bul. Ulan bak şuna inat eksi yemeyelim.
Var var, benim sağımda var, benim sağımda var.
Ya yapacağız sikeyim sizi.
Ulan.
Sen beni arayıp demedin mi? Kardeşim Elmas 3'ten çıkamıyorum. Gel el at. Beraber oynayalım demedim mi?
Öyle mi atılır el?
Vallahi
Ben gelip sana yardım etmedim mi? Sabah 2 saat uykusuzluğuma gene gelip yardım etmedim mi kanka? Uzatılmış istedim verdim. AVM istedim verdim. Lan hiçbir şeyimi eksik etmedim. Bir bandajım vardı. İkimizden biri yaşaması lazım. Bandajı da sana verdim.
bugün aynısını ben de sana yaptım. Peki karşından ne gördük?
Uzatılmışla bandaj aynı şey mi lan?
Ben uzatılmış şarjör verdim sana. 6x verdim.
Ama sen ne yaptın kardeşim?
Hayatını kurtardım kaç defa.
Molotof attın. Üzerine döndün bir daha molotof attın.
Bir tane attım lan manyak. <laughs>
Çoban buggy'yi al da Uaz.
Gerçekten.
<laughs>
Eğer bir gün ölürsem kanka kabrime gelme.
Kabrime gelmemiş sana. Kıbrıs'ta olursa gelemem zaten. Korona var kanka, kapalı oralar.
Oğlum, pandemi var ama gene de gelme.
<laughs> Aşkım kollarım geldi yedim.
Vallahi.
Senin iyiliğini düşünüyorum.
Oğlum git Uaz Muaz bul git.
Ama bana karşı yanlış yaptım Barış.
Ben molotofu attım kendime ve yanlış yaptım.
İntihar etmeyi tercih eden sendin.
Ben mi intihar etmeyi tercih ettim?
Evet, ta dağların tepesine çıktın.
Sana geliyordum ben. Sana geliyordum. Gazi beni intihar...
Başkasının kollarında mı geliyorsun amigoyla benim yanıma ha?
Oğlum Amigo beni kurtarmaya gelmedi ki. Uçurumdan aşağı atıyordu manyak.
<laughs>
Ama herkes öldürür sevdiğini.
Şey gibi Can.
He.
Oy seçim konuşması yapsa <laughs> arabayla gezerken nasıl bir <laughs> halka seslen.
Ey ahali! Buradan Nono Live'a sesleniyorum. Ben...
Halka seslen.
<laughs> Oğlum ben yiyeceğiz turnuvada ya. Oğlum her şeyi kitledi, ağzına sıçayım Barış ya. Oyuna gir çık yaptım yine aynı. Ha. Ha.
Beni de al, beni de al.
Lan bir in aşağı araba bul, bir boka yara lan.
Ya bin de bir gidelim oğlum. Bak adam müzik de açtı.
<clears throat> Git bir Uaz Muaz bir şey bul, bununla olmuyor.
Oysa herkes öldürür.
Öldürür sevdiğini herkes.
Kulak verin.
Kulak verin izleyiciler bu dediklerime.
Falan al çoban.
Kimi molotof ile, kimi bir bomba ile, kimi dal kavuçla molotof ile.
Dal kavukça. Korkaklar öpücük ile.
Mezarcı öldürür Barışçı'yı. Amigo iter uçurumdan Barışçı'yı. Gazi loot'u alır. Herkes öldürür sevdiğini.
Şehvetli ellerle boğar.
Şehvetli izleyiciler. Görün görün. Yaptığını görün.
Merhametli kişi bıçak kullanır.
Merhametli kişi bıçak kullanır.
Bıçakla ölen çabuk
Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Ama bu molotof kullanıyor, soğumuyor.
Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever,
Kimi yeterince molotof atmaz.
Lan acı mı var?
Kimi yeterince bomba atmaz.
<laughs> Gözüm yanıyor.
kimi de satın alır.
Kimi satın alır mermiyi, kimi molotofu lootlar.
Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan
Gazi halen daha lootlar.
Araba arıyor.
Sen
Çünkü herkes öldürür sevdiğini.
herkes öldürür sevdiğini.
Ama herkes öldürdü diye ölmez.
Benzin bile bu. Benzin benzin.
Vay be.
Vay be.
Vay be.
Ben artık gidiyorum burada.
Gözüm yanıyor.
Gözlerim dolu dolu.
Ben artık gidiyorum.
Sen burada kal, ben bir benzin bakıp geleceğim.
Bak benzin attım. Gözlerime bak kanka.
Veda etme.
Gözlerime, yayınımı aç ve gözlerime bak kanka.
Yoksa yanan olduğunu bile bile gene sana inanırım.
Duvardan soldaki.
İnan bana kanka. Ama ağlattın beni gerçekten diyorum. Bak gözlerim dolu. Bak yayını aç bak.
Öleceğim şimdi.
Vallahi bak dev ekran yaptım bak. Niko nereye gittiniz oğlum benim?
Özür dilerim.
Ana.
Ya nasıl nereye gittiniz kardeşim? Sen havada mı? Neyle gidiyorsun sen şu an? Başımızın üstünde gezdiriyoruz anasını satayım.
AVM var vereyim mi amigo?
Bütün oyun yine yaranamıyoruz adama.
Lan benzinim bitti. Geliyor.
Çoban senin de yapacağın şey sokayım. Şu arabada dur da bize sıkanı koru.
Oğlum ben var ya orada bekliyordum, buraya nasıl geldim?
Ya çalışıyoruz işte.
Oğlum bak hileyi kapatın, man yiyeceğiz. Salak salak işler yapıyorsunuz şurada. Barış bende var ya baktı orada duruyordum ha.
Nereden getirdim adamı?
Arabayı da almış bunlar gitmiş, loot'u almış kaçmıştı. Oğlum bu nasıl oyun?
Lan bir dur artık bir yerde amigo.
Eyşanlar ölmez ya. Şekil değişir.
Duramam kardeşim, sen bize yetişirsin ama ben bu adamı düşürürsem bir daha zor çıkartırım.
Bir şey diyeyim, bende çok ping var ya.
Şuna bak. Poçinki'nin yanından geçiyoruz kanka, selam ver halkına.
<laughs> Hey! Poçinki halkı, bu sesim size. Oylarınızı mezarcıya verin. Bak Barış kapatmış mikrofonu. Barış'a gider yapamadı. Barışçıya değil.
Poçinki'nin orada.
Benden deliriyorsun. Sanırsam aklını yitiriyorsun çocuk. Anana babana bacına karına kızına. Aslanın babasına sancarın anasına. Yok bu liste, sus çeneni kapa. Yok pancar eşer tarlanıza. Bak senin istediğin gibiyim. Distrakta meydanı bırakmam sana. Seni aradım da bir halt ettim. Sağ sol yine vur ve nakavt ettim. Ben kardeşler ve de askerler. Olurdu başımıza dert oldu yine. Memleket adam olduğu kadar yalan yılan atan tutan satan dolu. 2-0-13 Ekim 10 dedim come on. Gece
Yeter bu kadar diyeceğim sana.
Allah çayı döküyordum lan.
Arkadaşlar izleyicilere sesleniyorum.
Bak. Evet dinle.
Beni takımınıza alın. Yeni bir takım istiyorum. Bu takım olmaz.
Ulan.
Vay be.
Ne yaptık? Suyunu mu eksik ettik?
Yazıklar olsun. Bak bunu demeyecektim.
Lan konuşma, bütün loot'u aldın Gazi, bir de laf atıyor orada, suyunu mu eksik ettik diyor. Tipe bak.
İşte insanlar nankördür. Yola çıktığı insanları yolda bulduğu insanlara değişirler.
Ya doğru doğru.
Oo.
Yol yoldu da ben sanki yürüdüm anasını satayım.
Biz o yollarda çamurlu da olsa, taş kaya da olsa, demir diken de olsa yürüdük kardeş.
Ya yapma ya
Sonunda biliyorduk ki biz orada bir kır bahçesine çıkacağımızı.
sürekli kardeş.
Hadi bakayım.
Aynı sofraya oturduk. Karnı doyan düşman kesildi.
Arkadan bir şarkı sesi koy bu.
Temiz oynayalım.
Ya ya yolu yürüdük, yolu yürüdük.
Alihan arkadan bir şarkı sesi koy.
Bir dakika agam.
Baktık kardeşimiz bizim koştuğumuzu gördü, çelme taktı. Ya ya
Amigo yavaş oyna.
Oğlum adam var lan, dur Barış ölüyoruz. Barış ölüyoruz, ağzına yüzüne vuracağım dur.
daha da ölmedin yani, ben daha ne yapabilirim ya? Ben senin de ilkini veriyorum bu arada Baker'a.
Daha ölmedim dur.
Can kasıyor çünkü bir şey yaptı.
Canları çok az, canları çok az oğlum.
Bak adamlar nasıl beni durduruyor görüyor musun sen?
Biliyorum. Düşme sakın, fazla rushlama. Şey oyna.
Kanka oğlum çok...
Ulan farklı bir takım var.
Var var, iki takım var, dikkat et.
Kanka dikkat acele etmeyin lan.
Orası bayağı baygın. Sen canın yanında kal.
Kaldım kaldım.
Lan içime bomba geldi. Uy!
Yapma.
Oğlum eliyle koymuş gibi.
Ali Amigo'yu kaldır.
Yok yok, beni sal, beni sal.
Aa, karaktersiz lan bu çocuk.
Niye?
Oğlum bende sis var, beni nasıl vuruyor?
Oğlum hepimizi birden nasıl vurdu adam abi?
Hile oğlum o çocuk.
Bu arada evet, sen sisteyin, seni nasıl oluyor?
Kanka çocuk hile. Bak, Amigo'yu bilerek atmış bombayı zaten tam kafasına.
Beni eliyle koymuş gibi buldu. Ben arazide yatıyorum ve sıfır ses
Aynen.
Ya, yayında sizi izliyor şu an.
verdim yani.
Dur bakayım izleyelim diyeceğim de kapat.
Benim ölüşümü gördünüz mü oğlum?
Kanka hepimizin ağzına yüzüne vurmuş adam. Sisi misi bırak.
Can, benim chat Janti takımı komple ile yazıyor.
Hile hile adamlar ya.